Selam gençler. Artık yeni bir üniteye başlıyoruz. Bu ünitemizde komünite ekolojisi. Biraz detay var. Detay göreceğiz. Bunu iyi anlayalım ki bu üniteyi. Çünkü bayağı bir soru gelebiliyor bu üniteden. Şimdi komünite ekolojisi ne? Popülasyonlar arasında avcılık, rekabet gibi etkileşimlerin komünite yapısı üzerindeki etkilerini inceler komünite ekolojisi. Komünite deyince bir kere ne anlayacaksınız arkadaşlar? Komünitede bir ya da birden daha fazla tür bir arada bulunacak, bir yaşam alanı olacak. Bu yaşam alanında bu türler yaşamlarını sürdürürken ayrıca birbirleriyle de ilişki içinde olacaklar. Bir komünite içinde başka komüniteler de bulunabilecek. Mesela bir ormanda bulunan bütün mikroorganizmalar, bitkiler, hayvanlar bir komüniteyi oluşturabilirler. Ayrıca bir hayvanın sindirim boşluğunda bulunan çeşitli mikroorganizmalar da bu komüniteye dahil olabilir arkadaşlar. Şimdi ekoton. Bazı terimler var. Bu terimlerden de bahsedelim ki geçtiği zaman yeri geldiğinde kafanız karışmasın. Ekoton nedir? Şimdi koşulları farklı komüniteler arasındaki geçiş bölgelerine denir. Tekrar okuyorum. Koşulları farklı komüniteler arasındaki geçiş bölgelerine ne diyorum ben? Ekoton diyorum. Şimdi bir ekotonda ne olur? Bir, birey sayısı azalırken tür çeşitliliği artar. Özellikle tatlı ve tuzlu su ekotonları hariçtir bu arkadaşlar. Birey sayısı azalıyor ama tür çeşitliliği artıyor bu geçiş bölgelerinde. Türler arasında rekabet fazla oluyor. Toleransı en fazla olan türler yaşıyor ve madde dönüşümü hızlı oluyor. Madde dönüşümünden neyi kastediyoruz? Suyu, işte karbon ve azot döngülerinden ve dönüşümlerinden bahsediyoruz. Ekotonda bu özellikleri bilin ki bunlarla ilgili sorularla karşılaştığınız zaman hemen cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Bir de mesela komünitelerde baskın türler vardır. Neyi anlayacağız? Komünite içinde sayı ve faaliyet bakımından en fazla olan, en çok göze çarpan türlere biz baskın tür diyeceğiz. Komünitenin yapısı ve ona etki eden faktörlerden bahsedelim biraz da. Komünitenin bulunduğu ortamdaki çevresel koşullar türlerin çeşitliliğini ve dağılımını etkiler arkadaşlar. Örneğin sıcaklık, nem, yağış, besin ve benzeri faktörler komünite tipini ve büyüklüğünü etkiler. Ekvatordan kutuplara, ovalardan dağlara değişik tip ve türde komüniteye rastlanır. En az tür çeşitliliği kutup bölgelerinde görülür. Orta enlemlere doğru gidildikçe çeşitlilik artar. Tropikal bölgelerde en fazla tür çeşidi bulunur. Karasal ekosistemlerde tür çeşitliliği enlemlere bağlı olarak değişir. Bu özellikleri özellikle yazdım ki dediğim gibi test çözerken mutlaka kullanacağız. Onu şöyle bir tekrar üstünden geçelim. En az tür çeşitliliği kutuplarda, Orta enlemlere doğru gidildikçe çeşitlilik ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Tropikal bölgelere en fazla tür çeşidi tropikal bölgelerde bulunuyor. Karasal ekosistemde tür çeşitliliği enlemlere bağlı olarak ne yapıyormuş? Değişiyormuş. Enlem ne? Yani coğrafyada mutlaka görüyorsunuz ama enlem güneş ışığının yeryüzüne eşit dağılmamasına neden oluyor. Işık da ısının yeryüzündeki dağılımında hem de üreticilerin besin üretiminde önemli olan bir faktördür biliyorsunuz fotoototroflar için. Fotoototroflar ışığı kullanarak ne yapıyorlar? Kendileri için organik besin üretiyorlar. Enlemlerde güneş ışığının yeryüzüne eşit dağılmamasına neden oluyor. Işık da ısının yeryüzündeki dağılımında hem de üreticinin besin üretiminde etkili oluyor doğal olarak. Sucul ekosistemler vardır. Sucul ekosistemlerden neyi kastediyoruz? Denizler, göller, nehirler ve akarsular ya da okyanus gibi büyük su birikintileri sucul ekosistemler oluyor. Tür çeşitliliği suyun derinliği ve kirliliği ile ilişkilidir. Tür çeşitliliği ne ile ilişkiliymiş? Sucul ekosistemde suyun derinliği ve kirliliği ile ilişkilidir. Suyun derinliği arttıkça yaşam alanı artacaktır. Bu da daha fazla canlının yaşamasına imkan sağlayacaktır. O zaman en büyük sucul ekosistem okyanuslardır. Okyanuslarda derinlik çok fazladır. Dolayısıyla burada daha fazla canlının yaşamasına imkan vardır. Aynı miktarda sığ sularda, yani derin olmayan sulara göre derin sularda tür çeşitliliği de ne olacaktır? Dolayısıyla artacaktır. Sığ sularda ışığa ve oksijene bağımlı türler bulunurken derin sularda hem ışığa ve oksijene bağımlı türler hem de ışığa gerek duymayan türler bir arada ne yapabilecektir? Yaşayabilecektir. Tür çeşitliliği bu yüzden derin sularda daha fazladır diyoruz. Komüniteye etki eden faktörler nelermiş? Devam ediyoruz. Çevre kirliliğinin artışı komüniteleri olumsuz yönde etkilemektedir ve çeşitliliğin azalmasına neden olmaktadır. Komünitelerde rekabet ve av-avcı ilişkileri nasıl oluyor? Biraz da bundan bahsedelim. Şimdi şuraya eksi eksi diye bir şey parantez içinde yazdım. Bunun ne olduğunu komünitede rekabetten bahsedince daha iyi anlayacaksınız. Canlıların besin, yaşam alanı, çiftleşme gibi faktörleri elde etmek için birbiriyle yarışmasına biz ne diyoruz? Rekabet diyoruz. Aynı türe ait bireyler arasında ise tür içi rekabet oluyor bu. Eğer bu farklı türler arasında ise rekabet, türler arası rekabet diyoruz biz bu olaya. Canlıların büyük bir kısmı oksijeni ortak olarak kullanır. O zaman bu farklı canlı grupları arasında oksijen içinde ne olacaktır? Bir rekabet olabilecektir. Ancak oksijen sınırlı bir kaynak olmadığından canlılar oksijen için rekabet etmeyeceklerdir. Oksijen nerededir? Suda da vardır, havada da vardır. Suda ya da havada yaşayan, oksijeni kullanan canlılar için rekabete gerek yoktur.
Demek ki miktarı fazla. Üreticiler sürekli kendileri için organik besin üretirken çünkü atmosfere ne veriyorlar? Oksijen veriyorlar. Bir canlının beslenmek, saklanmak, üremek ve diğer canlılarla ilişki içinde olmak için gösterdiği faaliyetlerin tümüne biz ne diyoruz? Ekolojik niş diyoruz. Türkçesiyle ekolojik rol diyoruz arkadaşlar. Yani komünitede bulunan türler beslenmek isterler, saklanmak isterler, üremek isterler ya da diğer canlılarla ilişki içinde olmak isterler. Bütün bu olaylar için gösterilen bütün ortak faaliyetlerin tümüne o türün biz ne diyoruz? Ekolojik nişi, yani ekolojik rolü olarak adlandırıyoruz. Bir canlının ne ile beslendiği, nerede yaşadığı, hangi canlılar ile etkileşim içinde olduğu sorularının cevabı o canlının ekolojik nişidir arkadaşlar. Ekolojik niş de testlerde geçen bir kavramdır. Rekabet canlıların ekolojik nişlerinin çakışmasıyla ortaya çıkar. İşte ben beslenmek isterim ama diğer türde beslenmek ister. Ben üremek isterim, diğer türde üremek ister. Ben yaşam alanı isterim, diğer türde yaşam alanı ister. Eğer yaşam alanı kısıtlıysa ya da besin kısıtlıysa o zaman ne yapacak bu iki tür? Mutlaka o yaşam alanı ya da besin için veya üreyebilmek için ne yapacaktır? Rekabet içine girecektir. İşte zaten bu beslenmek, yaşamak, saklanmak vesaire neydi? Ekolojik nişti arkadaşlar. Şimdi komünitelerde rekabet. Şimdi eğer tür içinde, aynı tür içinde oluyorsa tür içi rekabet diyoruz. Ama farklı türler arasında oluyorsa rekabette türler arası rekabet diyoruz. Tür içi ve türler arası rekabet bitki ve hayvan popülasyonlarının büyümesini sınırlar arkadaşlar. Ve popülasyonları aynı zamanda da popülasyonları nerede tutar? Dengede tutar. Aşırı bir çoğalmaya engel olur. Yani olumlu tarafı nedir? Popülasyonları dengede tutulmasıdır. Olumsuz tarafı nedir? Popülasyonların büyümesini sınırlamasıdır gibi düşünebiliriz. Şimdi rekabetin en önemli etkeni türlerin gelişme ve olgunlaşma dönemleridir. Gelişme ve olgunlaşma dönemi arasındaki fark azaldıkça rekabet ne olacaktır? Artacaktır. Bu kavramı tekrar okuyalım, anlamaya çalışalım. Rekabetin en önemli etkeni türlerin gelişme ve olgunlaşma dönemleridir. Yani daha bebeklik çağındayken çok fazla rekabet olmayacak. Çünkü daha bebek zaten rekabetin ne olduğunu tam olarak bilmiyordur. Ne zaman gelişmeye başladı ve olgunlaştı, artık bu gelişme ve olgunlaşma döneminde rekabet çok fazla olacaktır. Ve gelişme ve olgunlaşma dönemi arasındaki fark azaldıkça rekabet ne yapacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Şimdi komünitede yaşayan türler arasında mutlaka ne olacaktır? Av-avcı ilişkisi olacaktır. Burada artı eksi dedim. Ava artı diyorum, avcıya eksi demişim. O önemli değil arkadaşlar.
Kavramlara bakıyoruz. Şimdi bir canlı hem av hem de avcı olabilir. Örneğin yılan fareyi yediği için avcıdır. Ama şahin tarafından yenildiği için ne olur? Av olur arkadaşlar. Av ve avcı tür arasında bir denge bulunur. Bir komünite içerisinde av-avcı ilişkisi iki hayvan arasında oluyorsa biz buna predatörlük diyoruz. Eğer av-avcı ilişkisi iki hayvan arasındaysa predatörlük. Avcı bir hayvan, av bir bitki ise o zaman biz buna ne diyoruz? Herbivorluk adını veriyoruz arkadaşlar.